Teknoloji tüketicisi olma konusunda. Belki bilinçli konusunu kişisel gelişimle bağlayabiliriz. İşte ben de onu yapmaya çalışıyorum. Malik bu arada moderatörlerimizden on iki ay, on iki aydır üyemiz, on ikinci ayda elli bin olmuşuz, nice yüz binlere. yirmi dördüncü ayda artık <laughs> belki beş yüz bin, kim bilir. Ee, bazen limitleri siz koyuyorsunuz abi. Bazen limitleri siz koyuyorsunuz. Bir tane kanal vardı ya işte bu mister Beast stilinde video çeken Airrack mi ne, adam bir yılda bir milyon olmuştu mesela. Hani bazen limitleri sen kafanda ne limiti koyuyorsan o oluyor. Ee, ilginç bir şey. Mesela sen şu an işte üniversite okuyorsun, mezun oldun ya da mezun olmak üzeresin. Şey diye düşünüyorsan, hayat standardın neyse, işte ben şöyle bir evim olur, işte şöyle yaşarım, şunları satın alırım, işte apartmanım üç artı bir olur neyse ya da nasıl bir standardın varsa genelde o oluyor. Standartları sen belirliyorsun. Yani daha fazla, daha büyük bir standart koyarsan muhtemelen o standarda da erişeceksin. Birazcık inançlarınla da alakalı. Malik, desteğin için teşekkürler. Yayına hoş geldin.